Neredesin Berzan?
Buradayım Boran. Buradayım. Ben de seninle görüşmek istiyorum.
Neredesin? Tamam, geliyorum.
Merhaba Boran. Niye buluştuk biliyor musun?
Hayır. Ama nasılsa anlatacaksın.
Evet. Zeliha bana mektup yazmış. Neler yazdığını merak ediyor musun?
Hayır.
Ben bazı şeyleri senin de bilmeni istiyorum. Zeliha senin yanından kendi isteğiyle ayrıldığını yazmış.
Doğru.
Bu şunun için önemli arkadaşım. Zeliha gitmek istemesine rağmen hala onu korumak, töreden kurtarmak için olağanüstü bir çaba sarf ediyorsun. Çünkü ilkelerin var. Saygı duyulacak ilkeler.
Önemli değil bunlar Berzan. Ben böyleyim.
Bir de beni hiçbir zaman sevmediğini yazmış. Ve sevmeyeceğini. Haklı çıktın. Tahmin edersin ki bu ne kadar gerçek de olsa, doğru da olsa yine de üzdü beni. Beni sevmemesi, beni istememesi için bir sürü neden var. Ama yine de üzüldüm. Çok üzüldüm. Birinin seni seviyor olması, ufacık bir ihtimal dahilinde bulunsa bile çok güzel şey Boran. Ama hayat öyle ki ektiğini biçiyor insan. Belki son teselli oğlumu seviyor olması ve ona iyi bakacağını söylüyor. Senin için de iyi bir haberim var.
Bedirhan güvende.
Bedirhan nerede Berzan? Oğlum nerede?
Merak etme. Oğlun iyi. Hiç merak etme. Bildiğin gibi Esma kaçırdı. Ona bir zarar vermesin diye eşlik edip aldım Bedirhan'ı. Esma'yı yalnız bırakmak çok tehlikeli olabilirdi. Benim de oğluna bir zarar vereceğimi düşünmemişsindir.
Daha iyi şimdi benim oğlum değil mi? Heh, ilacını da içecek uslu uslu. Tez vakitte hiçbir şey kalmayacak inşallah oğlum. Değil mi aslanım? Yavrum benim. Heh.
Benim güzel bebeğim. Benim güzel bebeğim. Yok bir şey. Yok bir şey. Tamam, tamam. Yok bir şey. Yok bir şey. Hepsi geçti.
Artık oğlunun yerini biliyorsun. İstersen sen alırsın. İstersen ben hemen getirteyim.
Ben alırım.
Boran, senden son bir ricam var. Bu mektup benim oğluma. Bunu annesine ulaştırır mısın lütfen?
Tamam.
Tamam. Bunca olup bitenden sonra bana söylemek istediğin bir şey var mı?
Bilmiyorum Berzan. Sen bunları anlatırken gözümün önüne yine üniversitedeki halimiz geldi. Ders notlarını birbirimize vermemiz, tartışmamız, kurallara karşı çıkmamız, gelecek umutlarımız. Bir gün yollarımız kesişebilirdi yine. Ama böyle olmamalıydı. Sen seçtin.
Haklısın. Hepimiz kendi cennetimizi ve cehennemimizi içimizde taşıyoruz. Sen cenneti seçtin. Ben cehennemi. Hoşça kal arkadaşım. Bütün yaptıklarında haklısın. Doğru yoldasın. Devam et. Birisi bu toprakların kaderini değiştirmeli. Sakın pes etme. Zorda kaldığında bu sözlerimi hatırla lütfen. Ben gidiyorum.
Daha önce de gideceğini söylemiştin. Nasıl inanayım sana?
İnan. Söz. Arkadaş sözü. Ben gidiyorum.
Hoşça kal Boran. Hoşça kal. Oyun bitti Boran. Sana arkamı döndüğümde benim işimi bitir demiştim. Sen yapamadın. Çünkü senin ellerin kanlı değil.
Berzan!
Ama benim ellerim kanlı! Ben yapabilirim. Sağlıcakla kal Boran.
Berzan! Berzan!
Ne kadar çok acı var, ne kadar çok ayrılık. Karanfili kopardılar. Yazık, çok yazık. İyi ki aşk var dünyada. İyi ki aşk var dünyada. Kara.